Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde profil sayfamızdan şurasına Twitter gibi, Facebook gibi bir durum güncelleme bölümü açacağız. Bir field koyacağız. Burada kullanıcılar bastığında ismini zırvala yapacağımızı söylemiştim arkadaşlar. İsmi zırvala olacak. Hani bizim şeyimizin tweet deniliyor normalde mesela, değil mi Twitter'da? Biz de zırvala yapacağız. Tıkladığında bu dersimizde veri tabanına göndereceğiz. Onun göndermeyi nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Kullanıcının ID'si ile göndereceği durumun ID'sini eşleştireceğiz. Ve her kullanıcının ki kendi profilinde gözükecek ve ana sayfamızda ayrıyetten gözükecek. Bu dersimizde muhtemelen zamanımız sadece veri tabanına göndermeye yeter. Bir sonraki dersimizde de şuralarda çıkarmayı gösteririz. Şimdi öncelikle Dreamweaver'dan yine profil PHP'mizi açıyoruz. Şöyle şurada nereye at yapacaktık? Şöyle şuraya, tweetleri dediğimiz yere. Şöyle şurada şu ikinci break'ten sonra şuraya şöyle getirelim. Öncelikle bir tane form oluşturalım şimdi şuradan. File, insert, View'de kaldık. Insert form diyelim. Şuradan bir tane form ekleyelim. İlk önce form ekleyelim. Action yine profil.php sayfamız olacak. Method post enctype multipart form data, name'imiz zırvala alt form olsun. Zirvala alt form, zirvala. Target default olarak kalsın şimdi. Burası şöyle olsun. Şimdi formumuzu koyduktan sonra ikinci yapacağımız iş arkadaşlar, text area koymak bir tane. Insert form text area diyelim buradan. İsmine ne diyelim? Zırvala field diyelim. Zırvala field. Evet, zırvala field diyelim. Row 3 satır olsun. <coughs> Şimdi kolonu önemli yok. Yani style uygulayacağız. Bir style uygulamayı göstereceğim. Şimdi design bölümüne bakalım. Evet, şuraya row'umuz geldi gördüğünüz gibi. Şimdi buna yani row'dan sonra style diyelim ve width. Width, width, width. İstediğiniz şeyi uygulayabilirsiniz. Arka plan vesaire. Bir sürü style var arkadaşlar. Buradan width'i seçiyoruz ve yüzde Şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? 94 yüzde. Evet, yüzde 94 yapalım. Evet, 94 az mı geldi? Yüzde 97 6 mı yapsak? 96. Yüzde 96. Bakalım design bölümüne. 97. 98. 98. 98. Tamam, %98 iyi. Şimdi bunu şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Profilimizde dinamik yapmamız lazım yine. Dinamik tablo yaptığımız gibi. Bunu da dinamik yapmamız lazım. Fakat <coughs> her kullanıcı, yani giriş yapmayan burada o field'ı görmemesi lazım. Giriş yapmayan kişinin. Sadece giriş yapmış kullanıcı kendi profilinde onu görmesi lazım. Giriş yapanlar görmesi lazım. Yani yoksa diğer türlü adam giriş yapmamış, sadece sitemize rastgele gelmiş görüyor. Yani of text field'ını paylaşım şeyini görmemiz lazım. Onun için şöyle bir sistem oluşturacağız. Şöyle bir sistem oluşturacağız. Şöyle şuradan yeni bir PHP bloğu oluşturacağız. PHP bloğu. PHP. <coughs> Pardon arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Hastayım, gripim. Evet, şimdi çok grip oluyorum ya. Hep sinüzit var ya. Şimdi öncelikle şuradan session almamız lazım. If session ID var mı burada? Burada yok. Ama şuradan session ID'yi alalım. If session, if isset session ID, evet. Bakalım. Register'dan mı alacağız onu? File, open diyelim. Register. Üye ol. Üye ol. Evet, bakalım üye olu. <coughs> Evet. Şuradan if isset. Şöyle yapalım. Kendimiz yazalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. If diyelim. If isset, isset yani geldiyse, ne geldiyse şöyle yapacağız. If isset session ID şöyle yapalım. Şurada neredeydi? Session ID'miz vardı şurada. Evet, şunu alalım. Session ID.
Ha, aynen şunu şöyle alalım şuradan. Bak burada varmış. If Ctrl C ile aldım. Şuraya yapıştıralım. If isset session ID şöyle parantezimizi açalım. Şuradan kapatalım. Şimdi if session ID, yani session ID'yi aldıysa, kullanıcı giriş yaptıysa, fakat bu session ID'mizin de şöyle yapalım. Blob form oluşturalım. Öncelikle dinamik yapalım şunu. Nasıl dinamik yapacağız? Şöyle mesela bir değişken tanımlayalım. Şuraya print yapacağız. Şöyle şunu kopyalayalım Ctrl C ile. Bu formun yerine burada bu gözükecek print olarak. Şöyle şimdilik içi boş kalsın. Şöyle silelim ya da bir şey oluşturalım. Ne diyelim? Dinamik, din diyelim. Dinamik lab, zırva, zırva, zırvala form diyelim. Zırvala, dinamik zırvala form diyelim. Şöyle yapalım. Şimdi şu değişkeni alalım. Tabii de dolar işaretimizi koymadık. Bunu değişken yapalım şuradan. Bu değişkenimizi şurada, evet, eşittir. Şöyle boş olacak. Şimdi burada ona bir değer atacağız. Bir değer vereceğiz. Şöyle şuralarda boş bırakalım. Güzel gözüksün. Burada bir değer göstereceğiz. <clears throat> Şöyle yapacağız. Eşittir. Tek tırnak arasında noktalı virgül. Tek tırnak arasında noktalı virgül. Şimdi şuraya da, şuranın üstüne de şey yazalım. Ne yazalım? Maksimum 220 karakter yazalım. Karakter. Karakter. Şöyle yapalım. Maksimum 220 karakter. Evet. Gelelim şuraya. Evet. Tamam. Break tag'inde kendi yazdı zaten. Maksimum 220 karakter. Şöyle şimdi şunu kopyalayalım şuradan. Ctrl X'le keselim. Gelelim şuraya yapıştıralım. Tamam. Action profile PHP. Tamam. Tamam. Zırvala field. Şimdi fakat bir şey de yapmamız lazım. Şuradan if, yeni bir if statement oluşturalım. Şöyle parantezimizi açalım. Şöyle şuradan kapatalım. Ters taraf. Kapatalım. Şimdi burada session ID'mizin bizim kullanıcının profilinin ID'sine eşit olması lazım. Ki bunu sadece giriş yapanlar görsün şimdilik. Daha sonra şey yapacağız. Her kullanıcı kendi duvarını görecek. Bir kullanıcı giriş yapmış fakat diğer kullanıcının, yani diğer üyemizin profilinde görmeyecek aynı blob'ı. Blob diyorum, zırvalayı görmeyecek. Zırvalamamızı görmeyecek. Yani paylaşım durumumuzu görmeyecek. Şimdi şuradan neredeydik?
ID'mizi alalım şuradan. ID'mizi. Ctrl C ID'mizi aldık. ID'mizi aldık. Bir de submit butonu ekleyelim isterseniz. Durun bir gönderelim bakalım. Çalışıyor mu? Dinamik zırvala, evet. Şimdi şöyle, yani en azından gözüküyor mu diye bir bakalım. Herhangi bir yanlış var mı diye. Şöyle şuradan açayım. Evet. Profil. Evet, bu yanlışlıkla açıldı. Profil. Tamam diyelim. Şimdi yenileyelim bakalım profilimi. Yeniliyorum. Evet. Şimdilik gördüğünüz gibi burada gözüküyor text field'ım benim. Herhangi bir sorun yok. Burada gözüküyor. Yazı yazabiliyoruz. Henüz submit butonumu göndermedim. Evet, henüz submit butonum yok. Fakat şu anlık burada gözüküyor. Şimdi şöyle yapalım. İstediğiniz gibi style uygulayabilirsiniz buna arkadaşlar. Şimdi nasıl yapalım? Bir tane submit butonu koyalım arkadaşlar. Submit butonu. Öncelikle şuradan file, insert, form, button, name, submit, value, zirvala, zırvala, şöyle zırvala, şöyle yapalım. Zırvala. <laughs> Şöyle Ctrl C ile alalım şunu. Ctrl X ile. Şöyle şuraya Ctrl V ile yapıştıralım. Gönderelim bakalım. Tamam. Yenileyelim. Evet. Butonumuz da geldi burada zırvalı. Ama henüz çalışmıyor. Şimdi bunu parse mekanizmasını hatırlıyorsanız aynı şekilde yine yapacağız. Aynı şekilde yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Yeni bir PHP section koyalım şuraya. Yeni bir PHP section şöyle. PHP block section demeyelim arkadaşlar. PHP block. İsterseniz PHP'leri yazmadan da şöyle bırakabilirsiniz. Bazen çalışıyor bazı durumlarda bu. Hani PHP yazmadan mesela şöyle bırakabilirsiniz. Fakat emin olmak açısından PHP'mizi yazalım. <coughs> Şimdi, evet, devam edelim. Grip olduğum için arkadaşlar durdurmak zorunda kalıyorum videoyu. <coughs> O yüzden <coughs> ikide bir öksürüyorum zaten. Şimdi burada ise yapacağımız metot yol sayfamızdan post almamız lazım. Şöyle if isset post. Şöyle şunu alalım şuradan. Şimdi if isset post, fakat post ne arkadaşlar? Post ne gelecek bize? Oradan text area'mız gelecek. Zırvala field'ımız gelecek. Zırvala field'ımız gelecek. Biz onu alacağız. Zırvala field'ımızı.
Şimdi şuraya yapıştıralım. Zırvala field'ımızı alacağız. Field'ımız gelecek bize. Şöyle yapalım. Aynı zamanda şöyle zırvala field'ımızı bir temizleyelim. Garip karakterler, kodlar falan paylaşmaya çalışmasınlar. Veri tabanımıza göndermeye çalışmasınlar. Şimdi şöyle yapacağız. Post şöyle yapacağız. Şunu eşittir. Şuraya diyeceğiz. Şöyle yapacağız. Evet, eşittir. Şu noktalı virgülümüzü de koyalım. Ezan da okunuyor. Şimdi şöyle yapalım. Üye ol sayfamızdan temizlemeleri de alalım. Strip slash. Şunu alalım. Ctrl C. Yani filtrelemeleri. Filtreleyeceğiz şimdi. Kod vesaire ve benzeri şeyler paylaşmasınlar. Strip tag'i alalım. Strip tag'i alalım. Evet. Strip tag'i alalım. Başka MySQL rec replace alalım. Şuradan. Evet, bunu alalım. Şöyle şuraya. Başka Erec replace'i alalım. Erec replace'i alalım. Fakat dur, buradan almayalım. <laughs> Durun. Durun. <laughs> Ayarlarım sayfamızdan alalım. Ayarlarım sayfamızdan. Ay, yorgunum, hastayım ama erkek adam belli etmez. <laughs> Şimdi ayarlarım sayfamızdan. Ayarlarımız sayfası neredeydik ya? Şurada vardı, hatırlıyorum, kullanmıştık. Filtreliyorduk. Erec replace. Ah, şunu. Bu HTML kodların yazılmasını engelleyeceğiz. HTML kodları. HTML kodları yazamayacaklar. Şimdi zırvala field'imizi alalım. Yapıştırdık. Buralara zırvala field değeriz şuraya. Zırvala field. Şimdi <coughs> zaten arkadaşlar şurada kurduğumuz metoda göre, kurduğumuz işleme göre mesela ben kendim buramda görüyorum. Fakat başka kullanıcı göremeyecek. Yani ben mesela Ender'in profiline baktığımda Ender'in profilinde Blob'u göremiyorum. Blob, Zırvala'yı göremiyorum arkadaşlar. Pardon. Zırvala'yı göremiyorum. Burada zırvala yok. Şimdi gelelim şuraya. Şöyle. Şuradan. Şimdi insert edeceğiz. Insert edeceğiz. Yani veri tabanımıza göndereceğiz bilgimizi. Onu nasıl yapacağız? Şöyle şöyle bakalım. Evet, şuradan şunu da alalım. Insert. Şöyle Ctrl C ile alalım. Evet, kapatmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şöyle şunu kapatalım. Kapatmayı unutmayalım. Kapattık. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi şöyle şuradan SQL insert kullanalım. Neydi dosyamızın adı? Zırvalarım mıydı? Veri tabanımızda neydi? Zırvalaymış. Zırvala tablomuz. Tablomuzda da zırvalaymış. Şimdi neye ihtiyacımız var? ID'ye gerek yok. Normal alıyor zaten session ID'mizden üyemizin ID'sini. Veri tabanından almamıza gerek yok. Üye ID'sini almamız lazım. ID'siyle ID'leştirelim arkadaşlar. Zırvalanın. Şimdi zırvala ID. Zırvalamamızı alacağız. Zırvalamamızı ve zırvalama tarihini, zamanını da alacağız. Evet, şöyle diğerkilerini de silelim. Diğerkilerine ihtiyacımız yok. Silelim şurayı. Şuradan da now kalsın. Now'a ihtiyacımız var. Now kalsın. Now'a ihtiyacımız var. Şöyle. Now kalsın. Now kalsın. Şuradan şöyle soy isime kadar silelim. Tamam. Şimdi üye ID'miz normal ID'miz olacak. Normal gelen ID'miz olacak. Session ID'miz. Aynı zamanda fazla geldik. Neredeyiz? Evet, normal ID'miz olacak. Yani zırvalamamız, zırvala field'ımız olacak. Tamam. Şimdi yapmamız gereken tek şey bir mesaj göndermek. Başarılı bir şekilde gönderildi diye. Bu yazdığımız kodun, script'in çalıştığına dair. Şimdi şöyle yapalım. Bir değişken tanımlayalım. Zırvalama mesaj diyelim. Zırvalama mesaj. Zir la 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 la. Ne mi yazdık oraya? Zırlala. Zırvalama mesaj. Evet, zırvalama mesaj eşittir tek tırnak noktalı virgül. Şimdi bir tane mesaj yazalım şöyle şurada. Bir tane mesaj yazalım. Şunu aynı zamanda şurada gösterelim. Değer tanımlayalım şimdi. Yukarıda belirttik böyle bir şey kullanacağımızı. İçeride de onun içerisini dolduruyoruz. Mesaj veriyoruz şurada. Şimdi şöyle bir boşlukta bırakayım şuraya. Ne diyelim? Tebrikler. Aferin la. İyi zırvaladın. <laughs> Öyle mi diyelim? <laughs> Öyle diyelim mi arkadaşlar? Öyle. Aferin la. İyi zırvaladın. <laughs> Tamam, böyle olsun. Aferin la, iyi zırvaladın. Tamam. Ctrl S diyelim ya da öyle demeyelim ya. Tebrikler. Başarılı bir şekilde zırvaladınız. Şöyle yapalım. Tebrikler. Başarılı bir şekilde zırvaladınız. Evet. Tebrikler, başarılı bir şekilde zırvaladınız mesajını verelim. Ctrl S dedim fakat bunu şöyle şurada belirtelim kullanacağımızı. Şöyle şuraya gel.
Biz burada ne yaptık? Tek tırnak. Evet, şöyle şuraya. Şöyle şuraya yapıştıralım. Fakat tek tırnak nokta boşluk. Şöyle sonuna da boşluk nokta boşluk tek tırnak. Evet, şimdi değişkenimizi belirttik. Bir de break olsun. Mesajdan sonra yan yana gözükmesin. Şöyle Ctrl C ile şuraya da bir de break koyalım. Yani mesajdan sonra da break atlasın, satır atlasın. Ctrl S diyelim. Şimdi her şey doğruysa üye ID, ID zırvala. Evet, sanırım doğru. Gösterecektir, çalışacaktır. Caktır, cak caktır. Cak caktır. Şurada bir şey eksik sanki. Neredeydik? SQL'den aldık. Şimdi ha, tamam, şu şunun. Şöyle. Şu fazla mı? Ha yok, tamam. Şöyle şuradan. Tamam. Bakalım. Şuraya gelelim. Nerede SQL? Tamam. Tamam arkadaşlar, her şey doğru. Sorun yok. Value'umuz da burada. Şimdi Ctrl S diyelim. Tamam. Ctrl S diyelim. Şöyle şurada şu parantezlerden fazla olabileceğini düşündüm birkaç tanesini. Ctrl S diyelim. Kaydedelim. Şimdi gönderelim bakalım. Profil. Profil PHP tamam. Şimdi gelelim şuraya. Yenileyelim. Yani yenilemeye gerek yok zaten. Olsun, bir yenileyelim bakalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi yeniledik. Şimdi ne yazalım? İlk şöyle Twitter ve Facebook durumu bölümü yaptık. Facebook ve Twitter ve Facebook durum güncellemesi bölümü. Şöyle durum güncellemesi bölümü yaptık. Deneme 1 diyelim. Twitter ve Facebook durum güncellemesi bölümü yaptık. Twitter ve Facebook gibi diyelim. Gibi durum güncellemesi bölümü yaptık. Deneme 1. Şimdi zırvalaya tıklıyorum. Haydi bismillah. Attık mı? Profili attık herhalde. Zırvala diyorum. Atmadık mı arkadaşlar? Profili atmadık mı? Profil attık diye hatırlıyorum. Tamam, attık.
Şurayı kopyalayayım. Ctrl C ile Ctrl X ile yenileyeyim bakayım. Şimdi yazalım. Valla diyorum. Nerede hata yaptık ya? Şimdi. Evet arkadaşlar, nerede hata yaptığımızı buldum. Şimdi şurada submit yapacaktık butonu. Buton yapmışız. Type submit olacak şimdi. Ctrl S dedim. Kaydettim. Tekrar atıyorum. Buton yapmışız. <coughs> Şimdi profili atıyorum tekrar. Profili attım. Gitmesini bekliyorum. Şurada submit yapacaktık type'ını. Buton yapmışız. Şimdi şöyle attık. Yeniledi. Şimdi gelelim şuradan. Şöyle Ctrl X ile alayım şurayı. Yeniden bir yenileyeyim bakayım. Yenileyeyim şöyle. Evet. Yenileyelim. Yeniledik. Evet. Evet. Şimdi yapıştıralım. Yapıştırdım. Zırvala diyelim bakalım. Zırvalıyorum. Diyor. Gitti. Yeniledi. Evet. Tebrikler. Başarılı bir şekilde zırvaladınız dedi. <laughs> Bu dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Böylelikle zırvala bölümümüzü oluşturmuş olduk. Tebrikler. Başarılı bir şekilde zırvaladınız. <laughs> Evet arkadaşlar. Böylelikle zırvaladık da. Şöyle basitti arkadaşlar. Pek zor bir şey yoktu. Şuraya açıklama da yazalım isterseniz. Şöyle şuraya diyelim ki zırvalama gönderme bölümü. Zırvalama gönderme bölümü. Yani arkadaşlar istediğiniz gibi bir şeyler açıkla yazabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Sanırım anlamışsınızdır. Text area'mızdan gelen zırvala bölümünü burada post metodunu kullanarak MySQL veri tabanımıza insert ettik. Yaptığımız başka bir şey yok. Burada dinamik form oluşturduk. Böylelikle dinamik form oluşturmayı öğrenmiş oldunuz. Bu dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Ve bir sonraki dersimizde de artık buralarda gösteririz. Şöyle altında zırvalarımızı gösteririz. <laughs> Zırvalarımızı. Şuralardan da ana sayfamızda da herkesinki gözükür. Bu dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.